Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün doksanlardayız.
Nokta.
doksanlarda Zira.
Hostes mi arkadaşlar?
doksanlarda hostes olmuş bu ablamız. doksanlarda yeni gelin Selvi.
Evet. Ee, altınlarımın çoğunu kocama verdim. Araba aldık da.
Evet, doksanlarda evlilik hazırlıkları yapan yani nişanlı Zehra. Ne diyorsun?
Çok mutluyum. Kocam ama bana hala yük kalmadı, biraz fakir de. <laughs> doksanlarda mahallemizin genç ve çıtır ablası. Ne hissediyorsunuz Çıtır Hanım?
Evet. Asker eşlerimi bekliyorum, taliplerimi. Onlar Evet.
Asker eşlerimi. Asker beyleri de.
Asker beyleri. Kimin kombini daha güzel olmuş yazın yorumlara.
Evet.
Bahar yazın, Bahar.
Instagram'ını bir açsana, bir tane kıza istek. Ee, İnşallah hep birbirinizin ağzına verirsiniz.
Kim kimin ağzına vermiş? Bir ömür.
Acı çekmiş mi? Sormasın bana. Kimse bakmasın bana.
Selam arkadaşlar. Şimdi başkan videosuna hazırlık.
Hazırlanıyorum. Ben Nurettin Başkanı olarak bugün burada.
Volkan Öge geliyor, Volkan Öge gidiyor, fikirler üretiyor, bir şeyler düşünüyor. Bilgisayar bulunca notlarını alıyor, şöyle bir okuyunca bir anda vazgeçiyor. Volkan Öge bakıyor, Volkan Öge uyuyor, asansöre biniyor, asansörden iniyor, çıkıp yüksek yerlere halka selam veriyor. Alakasız bir yerde taksi dolmuş bekliyor. Volkan Öge, Volkan Öge, Volkan Öge, hey hey. Volkan Öge, Volkan Öge, Volkan Öge, ö ö. Volkan Öge koşuyor, Volkan Öge bitiyor. Duvara yaslanıyor, biraz nefesleniyor. Uzaklara bakarken gözleri hep dalıyor. Uykusunu almışsa pek bir hoş görünüyor. Yok.
Duydun mu beni? Eskiye gitmemiz lazım.
Benimki de. Aynı arkadaşlar.
Evet, aynı çoraplarımız. Her şeyimiz aynı. Aramıza kalsın. Evet, Selvi bütün annelerin ilgi odağı oldu. Hepsi Selvi Selvi diyor. Hepsi oğlum olsa da alsam diyor. Zehra, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Taliplerim çoğalıyor.
Böyle hanım hanımcık gibi duruyor. Bunu normalde görseler kim bilir ne yapar.
Yo, ben normalde hangi...
Yeni gelin oyna.
Face döndüm ta Taliban'a. Manitalarınız bile hasta bana. Göt.
Evet, bunlar iki buçuk saattir oynuyor. Sonunda bize dönebildiler.
Su yok.
Boy yetmiyor. Big boyun geliyor, bekle.
Kanka şeyde var. İki kişi bir tane daha alsana. Big boy, I want a big boy. Give me a big boy.
Şimdi ne yapacağız? Fal bakacağız. Kek yiyeceğiz, kahve içeceğiz. Tabii ki de. Bir vlog olmazsa olmaz yani.
Güzel aşkım.
İçeceğim kahveye bakar mısınız?
Tükür bakayım şuna.
Köpük.
<laughs>
Bak bir şey diyeceğim.
Yapan şahsiyet de orada.
Zehra'nın kekini deneyeceğim. Bok gibi.
Kusmaya gidiyor.
Bakıyorum.
Bitmiyor.
Köpüksüz olmuş.
İki.
Biraz nazik yer misiniz? Türklerde naziklik yok.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Yargılamıyoruz.
Sıra bende başlasın mı?
Başlasın, Selvi çok hevesli.
Ee, size bazı şeylerimi söylemiyorum. Çünkü çok tepki verirsiniz diye bazı yaptığım şeyleri söylemiyorum.
Ama bana söylüyor.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Evet, dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Ben bilmiyorum, sıradaki geç.
Zehra sen?
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Okula yemek getirmediğinizde size çok sinirleniyorum.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Zehra okula yemek getirdiğimizde beğenmeyip yemiyor.
Ama yargılamıyoruz. Tuvaletteyken Zehra'ya foto atasın geliyor.
Olduğumuz için gruba bazen saçma sapan videolar atıyor bazı yerlerine. Onlara çok kızıyorum. Bir de atmasın diyorum ama maalesef söz dinlemiyorum.
Böyle yapacağım artık. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Öyle yargılamak istemiyorum.
Ama yargılamıyoruz. Selvi gruba sesli mesaj attığında iki x'le dinleyince de anlamıyorum. bir x'le dinleyince de.
sıfır beş x'e de dinliyorum.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Selvi gruba sesli mesaj attığında ben dinlemiyorum.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Yazmaya üşeniyorum ben.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Yazınca da bir bok anlamıyoruz. <laughs>
Yitip gidecek ömür ahvaline yandım. Yardım et Tanrım.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. İlk arkadaş grubumuz oluştuğu zaman hiç ayrılmayacağız sanıyorum.
Eksi iki.
Ha, eksik.
yediden eksi iki. Çıkar Selvi yediden iki.
Çıkar. Var benim, susun.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. dokuzuncu sınıfta bunların hiçbirini sevmiyordum. <laughs> Hayır, seni sevmiyordum.
Beni seviyor.
Evet.
Ama yargılamıyoruz. Selvi çok edit istediği için bunalıyorum.
Asıl ben bunalıyorum. Biz dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Benim şunu anlatmam lazım kısaca. Ben dokuzuncu sınıftayken Kur'an dersinde Aysel benim yanımdan ayrılmıyordu. Ben de Aysel'in yanından ayrılmak için Zehra'nın yanına oturuyordum. Bu durumdan hiç mesut değilim. O da mesut değilmiş. Ama şimdi gayet güzel bir dostluğum oldu. Düşünüyorum.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Uzun zamandır beklediğin hayırlı kısmet sonunda ayağına geliyor.
Oo,
Dış görünüşün oldukça gösterişli. <laughs> Seni beğenen çok var.
Hane yakını birisinden yakın zamanda bir kötülük görmüşsün ya da göreceksin.
Hı.
Onunla yapacağın bir tartışma seni çok üzecek.
Kesin Mehmet Duran.
İşte sünnet düğününe
Diyor sünnet.
Aa evet, sünnet
bekleriz.
Oğlum okuyorum Selvi orada.
olacak.
Maşallah benim gülüm.
Arkadaşlar buyla mı daha yakışıyor yoksa benle mi? Ben de daha çok yakışıyor.
Benim iPhone'um olmadığı
Buyla mı yazmış?
Sen de o
Evet arkadaşlar, bir günün daha.
sonuna geldik.
Evet.
bitti artık, finish.
Evet arkadaşlar, videolarımızda görünmek isteyenler yüz lira.
yüz lira verirse videomuzda görünebilir.
Evet, videolarımıza.
yüz abone olursa Selvi'ye Nokia alacağız.
Evet. Evet arkadaşlar, telefonumu göstereyim mi arkadaşlar?
Selvi'ye telefon alacağız.
Çok fakirim. Biraz yardım lütfen.
Kanka şu telefonunu al da unutma.
Lütfen bakın. Telefonum çok eski.
Her like Selvi'ye bir telefon parası demek. Like
Evet. Evet arkadaşlar, lütfen yorum yapın, bir şeyler yapın.
Lake. Like.
Ben biraz fakirim de.
I am cold. I am sleepy.
I am cold.
Nedense anlamıyorum. Ben çirkin.
Ay biz Nurettin'e I am sleepy mi demiştik?
Evet, Allah kahretsin.
Ben telefonum da var.
Ne yapıyorsun? otuz altı buçuk. Bize ulaştı değil mi Zehra?
Evet.